Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yazacak olduğumuz kod bir tane hesap makinesi olacak. Bu hesap makinesi sayı sistemlerinin birbirine döndürülmesine yarayacak. Ama biz sadece göndermiş olduğumuz decimal verisinin, decimal bir sayıyı, özür diliyorum. Evet, decimal bir sayıyı binary, octamal ve hexadecimal hale çevireceğiz. Bunu da şöyle yapacağız. Biz bunu bir kütüphane olarak yazacağız. Ayrı bir dosyadan, ayrı bir Python dosyasından bu yazmış olduğumuz kodu çağıracağız. Yani çağırıp oradan işlem yaptıracağız. Yani bir nevi kütüphane yazacağız. Başlayalım. Ben daha önceden bir Python dosyası oluşturmuştum calc diye. Şimdi class'ımızı oluşturalım. Class'ımızın adı ne olsun? Calculator olsun. Şöyle. Şimdi ilk başta desimali gönderdiğimiz veriyi binar hale çeviren fonksiyon yazalım. Def diyelim. Decimal to binary olsun ismi. Ve buna num olarak decimal verimizi gönderelim. Şimdi bir de buraya bir değişken oluşturalım. Return num adında. Bu da bizim yazacak olduğumuz, özür diliyorum. Bizim binary şekilde dönüştürülmüş verimizi tutan değişken olsun. Şimdi diyelim ki buraya while num büyük eşit, büyük eşit değil, büyük bir olduğu sürece bu while içinde dönsün. Şimdi return num diyelim, eşittir diyelim. String hale çevirelim yapacak olduğumuz işlemi. İşte yapacak olduğumuz işlemle göndermiş olduğumuz num'u mod ikisini almak. Daha sonra ise sonuna return num'un eski haline döndürmek. Burada yaptığımız işlem tam olarak ne? Şöyle izah edeyim ben size. Bir sayıyı binar hale, decimal bir sayıyı binar hale çevireceğimizde ne yaparız? Sürekli ikiye böleriz ve kalanları daha sonra tekrardan birleştirerek yazarız. Şimdi biz burada ilk başta birinci işlemin sonunda kalanı buraya yazdırıyoruz. Daha sonra eski haline döndürüyoruz. Yani sürekli yapmış olduğumuz işlemde kalanı en başa ekliyoruz. Normalde ne yapılırdı? İşlemlerin hepsi tamamı yapılır. Tamamı yapılır. Daha sonra ise en sondan yazmaya başlardık. Yani en sondan sırayla yazdığımız zaman biz sayımızı bulurduk. Biz de aynı buna benzer bir işlem yapıyoruz burada. Yeni gelen sayıyı en başa alıyoruz. Bu sayede oradaki işlemin aynısını yaptırmış oluyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? İkinci sayımızı, yani diğer sayıya geçmek için, oradaki bölümü bulmak için ne yapacağız? Num diyeceğiz. Num tekrardan bölü bölü 2 diyeceğiz. Buradaki bölü bölü 2'nin amacı ne?
Bölü bölü 2'nin amacını bizim oradaki bölümü bulmak. Böyle yaptığımız zaman bu bölü bölü tam bölecek. Tam böleceği için oradaki biz bölüm sayısını bulmuş olacağız. Şuraya da while döngüsünden çıktıktan sonra, yani sayı 1'in altına, yani 0'a düştüğü zaman ne yapacağız? Return num diyeceğiz. Artı eşit diyeceğiz. Şunu aynısını yapıştıracağız işte. Şöyle şunu alalım. Şöyle yapıştıralım. Return renum dediğimiz zaman sayımız şu anda, yani işlemimiz tamam. Şöyle başka bir Python dosyası oluşturalım. Bunda da olsun, col olsun. Şimdi import calc diyelim buraya. Connect diyelim. Buraya calc nokta calculator diyelim. Daha sonra buraya da print connect nokta decimal to binary diyelim. Şimdi kaçı gönderelim buraya? Şuraya bir tane de kendimiz bir calculator hesap makinesi açalım. Şuraya mesela 25 gönderdiğimizde 25 böyle bir sayıya denk geliyormuş. Biz buraya bir 25 gönderelim. Şunu kaydettik. Şimdi bunu çalıştıralım. 1 1 0 0 1 1'miş. 1 1 0 0 1'miş. Yani doğru. 36 yazalım şuraya. Şöyle. 36 yazdığımızda şurada 36 yazalım. Tabii bunu çalıştıralım. Kontrol edelim orada. 1 0 0, yani 2 tane 0, yani 100 100. Bakalım 100 100. Gördüğü gibi doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi aynı şekilde bu da benzer bir şekilde bunu aynen copy paste yapalım. Kopyalayalım bunu. Hatta şunu da kopyalayalım. Bunun octamal hale çevirenini yapalım. Yani yine decimal göndereceğiz ama bu sefer oktamale çevirecek. Şurada tekrardan num olarak gönderelim. Bunu da buraya yapıştıralım. Şimdi oktamalda 8'de çevireceğiz. O yüzden 8'e böleceğiz buraları. Burası 8 olmayacak. Burası 7 olacak. Yine 8'e böleceğiz. 8'e böleceğiz. Yine 8'e böleceğiz. Aynı işlem. Bunu da decimal demeyeceğiz. Decimal octamal diyeceğiz. Şöyle. Çağırdığımızda ne oldu? 44. 36'nın octamal karşılığı neymiş? 44. Gördüğü gibi doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim en son yazacak olduğumuz sisteme. Def decimal to hexadecimal h diyelim buna da. Self diyelim.
Num diyelim. Şimdi bu diğerlerinden yazdığımıza göre biraz farklı olacak. Nasıl bir farklı olacak? Şimdi bunda 10 olduğu zaman A olması gerekiyor. 11 olduğu zaman B olması gerekiyor vesaire şeklinde değişiyor. O yüzden biz buraya bir tane sözlük ekleyelim. Sözlükte de ne olsun? Bu sayılarımız olsun. Bu sayılarımız olsun. Şimdi numbers bir tane sözlük oluşturalım. Diyelim ki 10 sa A, 11 ise B, 12 ise C, 13 ise D, 14 ise E, 15 ise de F olarak yazdık. Şimdi buradaki kodumuzu alalım. Daha önce yazdığımız kod. Bunu aynı şekilde kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şimdi burası ne olacak? 15 olacak. Şimdi şurası 15, 16 olacak. 16 olacak, 16 olacak. Buralar 6 oldu. Şuraları tekrardan düzeltelim. Şu 16 olacak. Şimdi ne yapacağız süre? Ona benzer, ondan farklı olarak. Şimdi diyeceğiz ki şunu hemen bir kopyalayalım. Kopyalayalım şunu. If bu işlemin sonucu numbers içinde var mı? Varsa buraya girsin. Yoksa buraya girsin. Yoksa zaten ondan küçük bir sayı olmuş demektir. Ondan küçük bir sayı olduysa da direkt buranın içine girmesi gerekiyor. O yüzden direkt bu işlemi yaptıracağız. Ama eğer ki buranın içinde varsa. Şimdi bunu kopyalayalım. Burada bunu yapmayacağız. Burada şunu yapacağız. Diyeceğiz ki numbers'ın içindeki bu değişkeni koyacağız buraya. Yani şu eğer ki bizim bu işlemin sonucu eğer 10 sa onun karşılığına gelen ne? A. O yüzden A'yı koyması gerekiyor. Benzer bir şekilde mesela buranın işlemin sonucu eğer ki 13 ise D koyması gerekiyor ve burada D koyacak. Şimdi tekrardan bu fonksiyonumuza gelelim ve buraya da H diyelim. Decimal to hexadecimal. Şimdi programımızı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda 24 olarak gözüktü. Görüldüğü gibi 24. Şimdi burada daha değişik bir sayı yazalım. Mesela kaç yazalım? 25 yazalım. 25 yazdığımız zaman 19 oluyormuş. Şöyle 14 14 yazsak daha büyük bir sayı yazalım. Şöyle 98. Şöyle o harflerin gözüldüğü bir harf tutturmaya çalışıyorum. 95. Biz bu 95 yazdığımız zaman 95 yazdığımız zaman bizim ne görmemiz gerekiyormuş? 5F. Çalıştıralım. Gördüğü gibi 5F'i gördük. Şimdi bunlar hepsini şöyle bir şeyde görelim. Connect diyelim. Decimal to binary diyelim.
Decimal to octamal diyelim. Burada aynı şekilde 95 yazalım ve çalıştıralım. Şöyle şunu da şuraya alalım. Aldığımız zaman 10, 5 tane de F galiba. Aynen 10 tane de 1, özür diliyorum. Çok yanlış oldu. 10, 5 tane de 1. Görüldüğü gibi burada da 10, 5 tane 1. Octamal olarak 137, 137. Hexadesimal olarak da 5F. Görüldüğü gibi aynı şekilde yazdık. Şurada bir şey yazmamıza gerek var mı? Yani şöyle daha düzgün olsun diye. Şöyle binary yazalım. Binary olduğunu anlayalım. Şuraya octamal yazalım. Şöyle. Şuraya da hexadesimal olarak yazalım. Tekrardan programı çalıştırdığımızda görüldüğü gibi binary olarak bu, octamal olarak bu, hexadesimal olarak da bu.